Çocuklar ne iş yapalım biz Karagöz'le? Ha? Söyle bakayım. Davul mu çalalım? Hay aklına bin yaşayasın, ne dedi gördün mü efendim?
Davul mu? Davulumuz da var, benim davulum hem de.
Evet, onun davulu var. Evet. Şekerim var ezilecek. Tülbentlerden süzülecek. Bekletmeyin efendim. Çok yerim var gezilecek.
Çok yerim var gezilecek.
Aha.
Burada yer var, burada yer var.
Yahu burada bir sürü boş sandalye var.
Burada yer var.
Haydi haydi haydi.
Murat, Rabbim sağlıklı hayırlı ömürler versin. İyi günlere büyüsün inşallah. Adın ne senin? Neymiş? Rüya. Rüya. Sen abisi misin? Rüya'nın abisi misin sen? Senin adın ne? Ömer. Hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin. Kaça gidiyorsun sen? He? Altı. Kardeşin mi? He? O kaça gidiyor? O da dörde gidiyor. Hangi okula? Buğdaylı İlkokulu'na gidiyor. Senin mi dersin iyi, kardeşinin mi iyi? Onunki mi iyi? Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Nasılsınız, iyisiniz? Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz, sağ olun. Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar. Senin adın neydi? Veli. Veli sen niye gelmiyordun? Bir şey gelmiyordun ya. Hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar. Evet. İyi akşamlar gençler. Afiyet olsun.
Sen kaça gidiyorsun? Dörde.
Bunun ikisi kardeş.
Yedi dört. Sen kaça gidiyorsun?
Öyle mi?
Üçü de kardeşler.
Allah kabul etsin.
Ezan okundu, Allah kabul etsin.
Oo, burada bir burada bir yakışıklı var. Sen şöyle gel.
Al bakayım oğlum. Gel. Sarı göstersin mavi.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Evet, sen bisiklet sever misin?
Al bakalım.
Bebek var.
Olsun bak, senin için geldim ha, haberin olsun. Allah bağışlasın. Sen aldın mı bebek?